Yükseklik korkusu olanlar, bu film biraz tehlikeli. The Walk çok farklı bir biyografi filmi olmuş. 100 günde 100 film challenge'ına hoş geldiniz. Fransız ip cambazı Philippe Petit'in çok farklı bir hayali var. Dünyanın en büyük ip cambazlığı gösterisini yapmak. Ve buradaki hedefi de İkiz Kuleler. Bu amaca uymak için inanılmaz bir hazırlık sürecine başlar, müthiş bir ekip kurar, çok iyi bir hocadan ders alır ve iki kule arasına bir operasyonuna ip gerer. Gösterisine başlar ve gerçekleştirir. Bu aslında yaşanmış bir olay. Adam gerçekten bunu yapmış. O yapana kadar İkiz Kuleler halkça o kadar beğenilmezken, sevilmezken kuleler anlam kazanmış. Yani adam aslında bir nevi kulelerin reklamını yapmış. Evet, konu sıkıcı gözükebiliyor ama öyle bir kurgulamışlar ki insanı gerçekten geriyor. Yani bir adamın iki ip arasında gidip gelmesi bu kadar mı gerici olabilir ya? Bir ip üzerinde resmen aksiyon filmi çekmişler. Film olduğunu biliyorsunuz ama lan adam düştü düşecek falan moduna giriyorsunuz. Yani böyle bir his uyandırıyor insanda. Filmlerde izleyiciyi duyguya sokmak önemlidir. Kaydedin, sonra izlersiniz.